Hedef kitle neden önemlidir? Birincisi, odaklanmış yaklaşım için. Hedef kitle, ürün veya hizmetlerinizden en çok fayda sağlayacak olan ve onları satın alma olasılığı en yüksek olan potansiyel müşteri grubudur. Bu kitleyi belirlemek tüm pazarlama ve satış çabalarınızı bu grubun üzerinde yoğunlaştırmanızı sağlar. Böylece kaynaklarınızı daha etkin kullanabilirsiniz. İkincisi, ihtiyaçları anlamak için. Hedef kitleyi anlamak, onların özel ihtiyaçlarına, davranışlarına ve tercihlerine yönelik ürünler geliştirmenize yardımcı olur. Böylece onlara gerçekten değer sunan çözümler sunabilirsiniz. Üçüncüsü, iletişimde etkililik için. Doğru hedef kitleyi bilmek, etkili iletişim ve reklam kampanyaları oluşturmanın anahtarıdır. Müşterilerinize hangi dilde, hangi kanallar üzerinden ve hangi mesajlarla iletişim kurabileceğinizi belirlemenize olanak tanır. Dördüncüsü, ürün konumlandırma. Hedef kitlenizin demografik ve psikolojik özelliklerine göre ürününüzü konumlandırabilirsiniz. Böylece rekabet içinde ürününüzün ayırt edici özelliklerini ön plana çıkarabilirsiniz.